9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 40 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 40 Zamir ve okunuşu. Kur'an tilavetinde zamirin, o, özel bir okunuşu vardır. Kendisinden önceki harf harekeli olduğunda zamir uzatılarak okunur. Önceki harf cezimli veya sakin olduğunda ise zamir uzatılmaz. Misal, zamir, kendisinden önceki harf harekeli olduğu için uzatılarak okunur. Misal, zamir, kendisinden önceki harf cezimli olduğu için uzatılmadan okunur. Uygulayalım. Nasır suresinin ayetlerinde kırmızı renkle verilen kelimeleri zamire dikkat ederek okuyunuz. Cevap, sınıf içi yapılması gereken bir etkinlik. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 40 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.